ŞABAN YÜREKLİ. Çalkaya köyünde bir mağarada doğdum. Ben proletarya sınıfı bir emekçinin, emelenin çocuğuyum. Çok ezilmişim halk için, hak aramak için. Çok da yargılanmışım. Ama bugün maden içi 2024 31 Mart seçimlerinden belediye başkan adayı, bağımsız bir belediye başkan adayım. Beni üzen bu ilçede bazı şeyler var. Şimdi bu TOKİ binaları, bu AFAD binaları yapan şey İYİ Parti milletvekili Naci Cinsi'dir. Yani mecliste bak önerge vermiş. Bu kağıt elimdedir. Bunu hiçbir yalanı malanı yoktur. Şimdi burada Sayın Orhan Yavuz kalkıyor diyor ki buraları ben yapmışım. Hayır efendim, asla yalandır. Bunları yapan ben ulaşmışım. Milletvekili madene gelmiş, rica etmişim. Bunlara demişim buraya sahip çıkın madana, madana sahip çıktılar. Şimdi bu spor sahaları, bak kağıt elimdedir buyurun. Belge var. Bunları da yapan İYİ Parti'nin milletvekili Erzurum, Naci Cinsi. Allah peygamber o adamdan razı olsun, birini binilsin. Burada sahtekarlar ortaya çıkmış. Şey Ramazan Sekme diyor ben yapmışım. Ondan sonra Orhan Yavuz diyor ben yapmışım. Halbuki bunların hiç bilgisi yoktur. Her o bir tane cemaat çocuğu var. Süleyman Soylu'nun terörleri, Mücahit, Öner. Utanmıyor musun sen o boyunda? İnsanları fişliyor, fişliyor, cemaatlere yolluyor. Bir utanması lazımdır. İkinci bu konu. Diyelim ki Hükümet Konağı. Bugün esas benim doğum günümdür. Benim doğum günüm değildir. Bütün madenlerin doğum günüdür. Bugün İstanbul Milletvekili, İşçi Partisi'nin milletvekili Kadigil. Kadigil önerge meclise verdi. Bu önerge mecliste kabul etti. Hükümet Konağı gündeme geldi. Allah peygamber razı olsun. Sayın Lütfi Ergen'e de o da çok uğraştı. Onu da bu işte çok büyük payı vardır. Sayın Orhan Yavuz utanmadan televizyona çıkıyor diyor ben yapmışım. Buyurun belge kimindir? Orhan Yavuz'un mudur? Ramazan'ın mıdır? Sahtekar Mücahit midir? Buyurun kimindir? İşçi Partisi milletvekili. Allah peygamber razı olsun. Bak arkadaşlar. Sakın ki olun bu tip şeylere inanmayın. Türkiye Büyük Millet Meclisi. Şaban Yürekli bak Türkiye Büyük Millet Meclisi yazmış. Ne yazmışım? Halk adına. Halk adına. Sayın Milletvekili, Meclis Başkanı lütfen madana sahip çıkın. Lütfen madana sahip çıkın. Şimdi herkes sınıfta kalmış. Oraya o çıkıyor diyor ben yapmışım. Hayır efendim. İYİ Parti milletvekilleri yapmış.
Şimdi ikinci bir şeye gelince burada ne vardır? Çok önemli şeyler vardır. Bu önemli şeyler nedir? Madende, yani madende çok şeyler oluyor. Gizli seçim ordusu var. Gizli seçim ordusu var. Burada getirmişler gizli seçim ordusu. Adamlar kaydetmişler. Orhan Yavuz hayali evler inşa etmiş. Mazarlığa bile adam yazmış. Ev numaraları hepsini değiştirdi. Kimsenin ev numarası ne olduğu belli değildir. Nasıl iş bitti, ondan sonra açığa çıktı. Buyur, elimdeki belgeler hepsi elimdedir. Ondan sonra gelelim o diğer konulara. Sahte, bak, sahte oy seçmeni. Yani seçmenin gizli ordusu. Nedir? Maden seçmeni 3000, nüfusu 3029'dur. Seçmeni 3624'tür. Madem bu kadar seçmen nereye yazılmış? Buyurun. Belge elimde. Çıksınlar bunu belediye başkanı olarak utanmadan bu insanları nereye yazmış? Mazarda mı, ölüleri mi saymış? Ha, bunu gelen o diğer konulara. Bak hepsi ben belgeli konuşuyorum. Ben öyle şey belgeli konuşuyorum. Sayın Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'a. Bak. Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı'na. Buyurun. Elimdeki belge Beştepe. Beştepe'ye göndermişim. 500 tane konut, Allah halka razı olsun. Ben imza topladım. Halk bana imza verdi. Beni insan yerine koydu. Ben de 500 konut talebede bulunmuşum. Şeyde var, Cumhurbaşkanı'nda var. Çevre Şehircilik Bakanlığı'nda var. Maden Kaymakamı'nda var. Elazığ Valisi'nde var. Bu hep gündeme oturdu. Buyurun, elimde belge. Ey Orhan Yavuz, sen diyorsun ben ikinci bir konut istemişim. Utanmıyor musun? Bunu yapan halk ve Şaban Yürekli'dir. Ha, o bir konuya gelince, ha buyurun buradadır. Maden Kaymakamlığına bütün dilekçelerimizi vermişiz. Hiçbir tane asla bunun şeyi yoktur. Bak belgeler elimizdedir. Kardeşime söyleyeyim. Bir tane şey vardır burada. Bak burada memleketin sonu. Memleketin sonu nedir? Hani yine millete Allah razı olsun. Madeni taşıyorlardı, götürüyorlardı. Ben millete bizi fay hattının üzerine götürüyorlardı. Ben millete rica ettim, yalvardım. Bak imza buradadır. Biz bu olayı durdurduk. Sayın Orhan Yavuz diyor ben yapmışım. Ey Orhan Yavuz! Sen utanmıyor musun? Şaban Yürekli Kürt'e yürüdüğün zaman sen belediye işçilerine diyordun sakın buraya katılmayın. Bak belgeler elimdedir. Utanmak lazım. O bir konu. Bak Sayın Orhan Yavuz. Bak 28 Eylül tarihinde 8. madde gelince 2020'den 20 tarihinden sen Malatya Vakıflar Müdürü'ne bir dilekçe yazmışsın. Diyorsun ki gelin bu madendeki camiyi taşıyın. Ya cami taşımak sana mı kalmış Orhan Yavuz? Ay değil mi ya?
Şimdi gelelim o diğer konulara geçelim. Bak, halk adına bizim madenin bir tek İZABA'ya ihtiyacımız vardır. Başka bir şeye ihtiyacımız yoktur. Bir madende İZABA kurulursa 2500 tane adam çalışır. Hepimize yeter. Yeter ki maden milleti adam seçmesini bilsin. Gelelim o diğer konularına. Bakın, ben buna çok üzülüyorum. Buna çok üzülüyorum. Üzülmem nedir? Bak, burada biz üniversite, yani maden yüksek okulunu buraya getirmek istiyorduk. Nasıl millet bana 825 sene imza verdi. Ondan sonra ben yer aradım. Şey ne yaptı? Getirdiler hemen Orhan Yavuz 10 yıllığına o lojmaları kiraladı. Buraya madene yüksek okul gelmesin. Sayın Orhan Yavuz, sana iftira mı atıyorum? Buyur, elimde belge, sen getir kiraladın. Hani sen madeni seviyordun? Yalan, asla madeni sevmiyorsun. Tekrar diyelim, o gelelim o diğer konu, o diğer konu. Sayın Orhan Yavuz, bak, benim elimde belgelerle ben konuşuyorum. Ben öyle şeyde konuşmuyorum. Buyurun. Sayın İmamoğlu madene geldi. Bakın, buyurun millet. Madene geldi. Dedim ki Sayın İmamoğlu, bizim bir maden yüksekokulu'na ihtiyacımız vardır. Dedi hay hay, halkın adamı Şaban Yürekli. Bak, fotoğrafları buradadır. Sen yeter ki belediye, üniversite bize yer tayin etsin. Ben hemen okulu yaparım, teslim ederim. Ama yine de Sayın Orhan Yavuz karşı çıktı. Gitti o üniversiteye, o binaları kiraladık. Burada okul yapılmasın. Bak, ben belgeyle konuşuyorum. Ben öyle boş konuşmuyorum. Ben asla boş konuşmam. Bak madene. Maden, bak bu ya, bu maden seçmeni aynı gazetede var. Ben basın yoluyla da çalışıyorum. Öyle sadece maden içinde çalışmıyorum. Bu sahte seçmelerin önüne geçmesi lazım. Diğer konularda. Diğer konularda şu, bak Evrensel. Evrensel Gazetesi ne diyor? Bak, diyor ki bir mala, bir holdinge kurban edildi. Bir Sabahattin Yıldız bu kadar madeni işgal etmiş, siyasiler hala utanmadan korkusunda bir kelime konuşmuyor. Niye konuşmuyor? Çünkü ranta kurban gitmişler. Orhan Yavuz ranta kurban gitmiş. Peki senin memleketini işgal etmiş bu Sabahattin Yıldız. Sen niye konuşmuyorsun? Senin ağzına anahtar mı vurulmuş? Kimden korkuyorsun sen? Halk senin arkasındadır. Seni halk seçmiş. Sen Sabahattin Yıldız kimdir, senin memleketini işgal etmiş? Ama sen nemlendiğin için onun korkusunda orada konuşamıyorsun. Bak bu topraklar, bu maden toprakları. Bak Şaban Yürekli yine konuşuyor. Bak Elazığ milletvekilleri madene sahip çıkıyor. Çıkmıyor. Lütfen madene sahip çıkın. Madene sahip çıkmazsa madeni kaybedersiniz. Kaybedersiniz. Benim içim yanıyor. Aynı bir volkan nasıl yanıyor? Benim içim aynı da öyle yanıyor. Bu topraklar Bu topraklar, buyurun Şaban Yürekli. Bakın, basın yoluyla konuşuyor. Bak basın karşısında. Ben Türkiye'de çalışıyorum. Basında çalışıyorum. Ben Türkiye'yi Associated Press haberlerine tanıttım. Ey madenler, yukuda uyanın. Yukuda uyanın. Sizin memleketini satan Orhan Yavuz'a inanmayın ve peşine gitmeyin. Karanlığa doğru gidiyorsunuz. Karanlığa doğru gidiyorsunuz. İkinci bir konu gelince o diğer bir konuya söyleyelim. Arkadaşlar, bu topraklar, bu mara herfiyat 2007'de buraya töküldü. 2007'de Sayın Orhan Yavuz Belediye Başkanıydı. Niye karşı koymadılar? Niye, neden karşı koymadılar? Bak, Sayın Musa Orhan Belediye Başkanıdır. Diyarbakır Anıtlar Kurumu'nda, bak 1912, 2020'de, 12'de çağırdılar Diyarbakır Anıtlar Kurumu'na. Dediler oraya, Sayın Orhan Yavuz, Orhan Yavuz değil, Musa Orhan, biz madende arama binası var. Orayı yıkacağız. Dedi efendim yıkın ya, size kurban olsun. Ya o neye karşılık sen onu verdi? Yoksa şimdi bu mala yıkılmazdı. Orada polisler, şeyler hepsi orada yatardı. Madene yeterdi. Bugün sosyal binasını yaktılar. Hani yıktılar. Ben ameliyat olmuştum. Antalya'da geldim. Gittim Sayın Musa Orhan'ın yanına, makamına. Dedim Sayın Hoca kolay gelsin. Bak buraya toprak dökülüyor. Gel biz engel olalım. Dedi Şaban'ım sen karışma. Git biz hallederiz. Dedim yok olmaz. Hadi beraber gidelim. Dedi yok. Dedim hocam o zaman sen kusura bakma. O zaman sen de Orhan Yavuz kimi nemlemişsin. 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 Ben ölünceye kadar asla memleketimi seviyorum. Benim toprağımdı burası. Biz asla maden ben değil. Madeni olarak biz toprağımızı terk etmiyoruz. Her ne olursa olsun asla raporlar sahtedir. Ele yapıyorlar bizi bu toprağımızda ederler. Bak ikinci bir konu gelince bu maden fabrikasında çalışan işçiler yani bu Mırdar Holding, Yıldızlar Holding. Mırdar Holding hem Orhan Yavuz'u mırdar etti ki onlardan nemledi. Hem de Musa Hoca'yı. Bunlar onlara diz çöktü. Şaban Yürekli halkın adamıdır. Asla bunlara diz çökmez ve çökmez. O diğer konulara gelince bu firmada çalışanlar o kara şeyde kısa bekideki mali ben buldum. Bu mali ben buldum. Uzun Hasan nasıl kömürü bulduysa bu madeni ben bulmuşum. Orada çalışan işçiler, Mırdar Yıldız Holding'de çalışan işçiler sakın Orhan Yavuz diyor ki ben adam iş almışım 30 sene. Ya Orhan Yavuz sen 300 sene almışsın, Şaban Yürekli 1500 tane adam iş almış. Ey bu şirketlerde çalışanlar, eğer siz bunlara Orhan Yavuz'a oy verirse ben asla size hakkımı helal etmiyorum. Hem bu dünyada hem o dünyada benim elim sizin yakanızdadır. Teşekkür ederim. Sağ olun.